İnci VIP kurs olarak LGS hazırlık kurslarında verdiğimiz eğitimle öğrencilerin ileride iyi bir liseye kazanmaları için elimizden gelen tüm destekleri yapmaktayız. Hafta sonu, cumartesi günleri ve hafta içi 2 gün olarak ders programlarımızı planlamaktayız. Bunun haricinde her hafta cuma günleri LGS sınavlarımızı yaparak öğrencilerimizin eksiklerini tamamlayıp üstünde eksik olan konular hakkında en iyi verimlerimizi yapıp eksiklerimizi yönlendirecek şekilde etütlerimizde ve birebir soru çözümlerimizde yardımcı olmaktayız çocuklarımıza. Sınıflarımız 5 kişilik VIP gruplar şeklinde olup öğrencilerimizin en güzel şekilde kalabalıkta kaybolmadan eğitimlerini vermektir bizim ilk hedefimiz. LGS grubunda başarılarımızdan biraz bahsetmek istersek şöyle: İzmir'in en seçkin okullarından İzmir Fen Lisesi, Atatürk Lisesi, Bornova Anadolu Lisesi 60. Yıl, Kız Lisesi gibi İzmir'in en seçkin devlet okulları ve özel okullarda öğrencilerimizin başarısına başarı katarak lise hayatlarında devamlılığını getirmiş olduk.